Şimdi size çok güzel kadife takımlar getirdim. Bayılacaksınız. Ben bayıldım ürünlere. Ee, çok güzel olmuşlar. Dört rengiyle geldi. Üzerimdeki füme rengi, diğer renklerini de göstereceğim. Her rengi birbirinden güzel olmuş. Şöyle hemen göstereyim size. Kadife dediğim gibi böyle fitilli kadife şeklinde geliyor. Şöyle yakından kumaşının kalitesini ve e, böyle dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşemler ve e, çok kaliteliler. Şuradan hemen şöyle göstereyim. Fermuar detayı mevcut. Ben içine böyle bir basic giyerek kullandım ama isterseniz e, tek tek kullanabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Yanlarda iki tane yırtmaç detayı var. Arka kısmı ön tarafa göre bir tık daha uzun. Şöyle hemen alt tarafındaki pantolonu da göstermek istiyorum. Bel kısmı lastikli. İki tane cep detayı var ve geniş paça olarak geliyor. Gerçekten muhteşem olmuşlar. E, <clears throat> dediğim gibi ürün muhteşem. Hem kalıbı hem duruşu çok e, ideal olmuş. Ürün S M L bedenleriyle geldi. Benim üzerimdeki small beden. Ürün rahat kalıp e, ara bedenseniz bir beden küçük tercih edebilirsiniz. L beden rahatlıkla kırk iki bedene kadar uyum sağlayacaktır. Linkini bırakıyorum.